Merhaba güzel insanlar. Bundan tam 623 yıl önce bugünkü Fevzi Paşa Caddesi'nin orada büyük bir savaş vardı. Osmanlı'nın yıllarca kuşatıp bir türlü alamadığı Liman Kale'yi Timur kuşatmış, savaş şiddetli bir şekilde devam ediyordu.
2 Aralık'ta Timur orayı teslim alacak.
Aydınoğulları Beyliği'ne de teslim edip gidecekti. Genelde İzmir'de kale dediğimiz zaman herkes hemen arkamda bak şurada bulunan Kadife Kale'yi bilir. Liman Kale'yi de çok fazla kişi bilmez. Bugün Liman Kale'nin yerini araştıracağız. Liman neredeydi? İç liman nereydi? Liman Kale iç limanı korumak amacıyla limanın ucuna yapılmıştı. Biliyorsunuz İzmir ta o dönemlerde de ticaretin merkeziydi. Deniz, iç liman ta Agora'ya kadar, eski Simirni'ye kadar uzanıyordu. Gemiler mallarını iç limandan Agora'nın yakınına kadar götürüyor. Orada ticaret işleriyle uğraşıyorlardı. Evet güzel insanlar. Aslında bugün böyle bir paylaşım yapmak, dün tarih öğretmeni Zeki abimin Timur'un İzmir Kalesi'ni fethedişini anlatış durumuyla ilgili durumu izledikten sonra merak ettim, bu kale nerede? Gideyim bir bakayım dedim. Acaba bir izine, emaresine ya da kale kalıntısına rastlayabilir miyim diye. Gittim baktım. Hadi gelin beraber gidip bir daha bir bakalım.
Evet güzel insanlar, Fevzi Paşa Caddesi üzerinde en net Liman Kale'nin kalıntılarını buradan görebiliyoruz. Çok fazla bir kalıntısı yok aslında. Burası işte limanın girişi güzel insanlar. Dedim ya, bu kalede limanı koruma amaçlı olarak yapılmış. Şimdi biz bu kalenin yerini daha net görebilmemiz için kroki üzerinden gelin bir inceleyelim. Kalenin yerini daha iyi anlarız. Evet güzel insanlar, krokide gördüğünüz kırmızı okla gösterilen yer Fevzi Paşa Bulvarı. Okun gerisinde kalan deniz kenarındaki yer ise Piyer. Daire içine alınan yer ise Kızlar Ağası Hanı. Yani Kızlar Ağası Hanı ile Fevzi Paşa Bulvarı arasındaydı Liman Kale. Şimdi haklı olarak herkes şu soruyu soracak. Peki kale buraysa liman nereydi? Gelin liman nereydi? Hep birlikte bakalım.
Evet güzel insanlar, İzmir İktisat Kongresi'nin olduğu yer. İşte bu yol. Bakın böyle bu yol böyle gidecek. Düz gidecek, sonra böyle kıvrılacak. Burası limanın girişi. Yani şu tarafta evler var. Buradan bu tarafta hiçbir tane bile ev yok o dönemlerde. Yani 1402'de o iç limanın sınırlarını gelin beraber çizelim. Buradan dümdüz gideceğiz. Karşıdaki Kemeraltı Camii var. Şimdi oraya kadar gidelim.
Evet, İktisat Kongresi'nden Kemeraltı Camii'ne kadar geldikten sonra İzmir'e her gelen vatandaşın normal Kemeraltı alışveriş güzergahını takip ettiği yoldan takip ediyoruz ta ki Havra Sokağı'na kadar. Havra Sokağı'nın hemen karşısında Kızlar Ağası Hanı'na giden bir ok var. O Kızlar Ağası Hanı'na giden oku takip edeceğiz. Kızlar Ağası'nın yanına kadar gideceğiz. Kızlar Ağası'nın yanı zaten Liman Kale güzel insanlar. İktisat Kongresi'nden başlayıp normal Kemeraltı güzergahını takip edip Havra Sokağı'nın karşısındaki Kızlar Ağası tabelasını takip ederek Kızlar Ağası Hanı'na kadar geldiğimizde o kırmızı alan içerisinde kalan yer iç liman oluyor güzel insanlar. İç limanın hemen ağzında da Liman Kale'yi görüyoruz. Gelin şimdi oranın eski halini bir kez de haritadan görelim. 623 yıl önce bugünkü Kadife Kale'de Osmanlılar, Liman Kale'de ise Kudüs'ten kovulan Senjen Şövalyeleri vardı. Yaklaşık 15.000 Senjen Şövalyesi ile korunuyordu bu liman. Güzel insanlar. İşte bu limandaki bu kaleyi Timur 2 hafta içerisinde teslim alacak ve Aydınoğulları Beyliği'ne teslim ederek bölgeyi terk edecekti. Evet güzel insanlar, bugün Kemeraltı'nda alışveriş yaptığımız o meşhur caddenin kenarına kadar denizdi. Gemiler oraya kadar yanaşıyordu. Bugün oralar hep dolduruldu. Artık alışveriş merkezi haline geldi. Bilginin ağırlığı olmaz güzel insanlar. Bugün İzmir'de az bilinen Liman Kale'yi anlatmaya çalıştım. Umarım birilerinin işine yarar.